Dış etkenler seni sarsamaz. Senin onları nasıl yorumladığın sarsar. Kendi kendisinin efendisi olmayan hiçbir adam özgür değildir. Epiktetos'un söylevleri. Bir erkek olup bütün hayatını aslında doğuştan hiç oynamak zorunda olmadığın bir role hazırlanarak geçirdiğini hayal et. Hoşnut etmeye, kovalamaya, özür dilemeye, uyum sağlamaya, zamanını, huzurunu, paranı vermeye çalışıyorsun. Hepsi aslında en başından sana ait olmayan biri için yeterince iyi olabilmek uğruna. Bu satır canını acıttıysa iyi. Bu, hala uyanık olduğun anlamına gelir. Çünkü evet, kölelikten filozofluğa yükselen Epictetus, iki bin yıl önce bizi şöyle uyarmıştı. Eğer bir adam bedenini yolda karşılaştığı herhangi bir yabancıya verse, kesinlikle öfkelenirdin. Ama aklını yoldan geçen herkese teslim ediyorsun. Öyle ki o akıl karma karışık ve huzursuz hale geliyor. Bundan hiç mi utanmıyorsun? Ve işte buradayız. Nasır tutmuş elleri ama yumuşamış omurgaları olan yetişkin erkekler huzurlarını güzel bir yüze, bir partnerin onuna ya da kalacağına dair umuda teslim ediyor. Epictetus kadınlar hakkında onları kötülemek için yazmadı. Buna ihtiyacı yoktu. O, erkekleri kendilerinden, onaylanma zaaflarından, reddedilme korkularından, arzu ile olmaya, arzu ile görev arasındaki kafa karışıklıklarından sakındırmak için yazdı. Ve her şeyden daha açık söylediği bir şey vardı. Mutluluğunu hiçbir kadına borçlu değilsin. Bunu tekrar edeyim. Gül satın almayı saygı görmekle bir tutan erkek için mutluluğunu hiçbir kadına borçlu değilsin. Eğer borçlu olduğunu düşünüyorsan, Epiktetos'a göre tanrıların sana tam yetki verdiği tek şeyi, yani akıl yürütme yetini zaten teslim etmişsin demektir. Enchirion'da şöyle der: her gün gözlerinin önünde ölümü, sürgünü ve korkunç görünen her şeyi tut. Ama özellikle şunu, bunların hiçbirinin sana ait olmadığını ve senin gücünde olmadığını unutma. Senin gücünde olmayan başka ne var biliyor musun? Onun duyguları, kararları, ruh halleri, sadakati. Ama erkekler her gün uyanıp isteyerek öz değerlerini bu kaygan zeminin üstüne inşa ediyor. Önce onlar mesaj atıyor. Cevap için üç saat bekliyor. Sessizliği içselleştiriyorlar. Kendi kendilerini tüketiyorlar. Sonra Google'da onu geri kazanmanın yolları ya da uzaklaştığında ne yazmalı diye arıyorlar. Kardeşim, Epictetus Stoacı mezarında ters dönüyor. O bize şu temel gerçeği öğretti. Bazı şeyler bize bağlıdır, bazıları değildir. Hepsi bu. Tüm özgürlüğün kökü budur. O sana bağlı değil. Onun ilgisi sana bağlı değil. Onun sevgisi sana bağlı değil. Sana bağlı olan ne? İlkelerin, tepkilerin, zamanın, amacın.
Eğer bunları bir kadını tutmak uğruna feda edersen, Epictetus'un felsefi intihar dediği şeyi işlemiş olursun. İç kalenin ölümünü. Sen bu dünyaya bir başkasının ruh hallerinin yörüngesinde dönmek için gelmedin. Kendi kendini bile destekleyemeyen bir kadının duygusal destek kölesi olmak için doğmadın. Ama sen bunu isteyerek yapıyorsun. Neden? Çünkü kimse sana onun taleplerine, kendi çaresizliğine, kafandaki onu kaybedersem hiçbir şey olamam fısıldayan sese hayır demeyi öğretmedi. Epictetus'un bunun içinde bir sözü var. Kendi kendisinin efendisi olmayan hiçbir adam özgür değildir. Bunun bir süre içinden yankılanmasına izin ver. Çünkü eğer bir kadınla birlikteyken ya da onun için değerlerine aykırı şeyler yapıyorsan, hayır demek isterken evet diyorsan, sırf o üzülmesin diye dilini tutuyorsan, huzuru korumak için katılıyormuş gibi görünüyorsan, sen bir partner değilsin. Sen bir rehin olduğunu bilmelisin. Ve fidye, onurun. Ama işte trajedi burada. Sen bunun aşk olduğunu sanıyorsun. Sana saygısızlığa katlanmanın soylu olduğu, kendinden ödün vermenin romantik olduğu, duygusal kaosun da garip bir şekilde tutku olduğu öğretildi. Huzuru sıkıcılıkla, dramı anlamla karıştırıyorsun. Ve bunu yaparken stoacı bilgelik özünü çiğniyorsun. Epictetus hiçbir zaman aşk uğruna deliliğe katlan demedi. Onun dediği şuydu: biri seni kışkırtırsa, hatırla ki seni kışkırtan senin kendi yargındır. O yargını geri tut, güvendesin. Çeviri: bağırırsa bırak bağırsın. Kapıyı çarpıp çıkarsa kapıyı aç. Sevgisini seni manipüle etmek için esirgerse arkanı dön ve yürü. Soğuk olduğun için değil, merkezinde olduğun için. Artık duygusal termostatını başkasının ellerine bırakmadığın için. Çünkü huzur senindir. Epictetus sana şöyle derdi: bizi rahatsız eden olaylar değil, onlar hakkındaki yargılarımızdır. Ve işte rahatsız edici gerçek. Bir erkeğin bir kadınla asla yapmaması gereken şey, ona hükmetmesine izin vermektir. Onun kötü ya da aşağı olmasından değil, hiçbir insanın, erkek ya da kadın fark etmez, senin izni olmadan iç hayatını bozma gücüne sahip olmaması gerektiği için. Ama çok fazla erkek kırık ruhlarla, boş cüzdanlarla dolaşıyor. Çünkü bunu unuttular. Etrafına bak. Bir adam hayatını kötüleştiren bir kadınla çıkıyor ve bunu ama ben onu seviyorum diyerek gerekçelendiriyor. Epictetus onun yüzüne gülerdi. Ona şöyle derdi: eğer gelişmek istiyorsan dışsal şeyler konusunda aptal ve cahil sanılmaya razı ol. Bilge görünmeye çalışma. Gerçekten bilge olursun. Başka bir deyişle eğer aşkın kendini yok etmek gibi görünüyorsa belki de bu aşk değildir. Belki de kılık değiştirmiş korkudur.
Yalnız kalma korkusu, istenmeme korkusu, baştan başlama korkusu. Ve işin püf noktası şu. Epictetus biliyordu ki korku erkekleri köleleştirir. Duygusal köleler, maddi köleler, maddi köleler, şehvete, anılara, özleme köleler. Peki o ne dedi? Özgürlük hayattaki tek değerli hedeftir. Kontrolümüz dışındaki şeyleri önemsemeyerek kazanılır. O halde sana sorayım. Onun tepkisi senin kontrolünde mi? Hayır. Senin hakkındaki düşüncesi kontrolünde mi? Hayır. Onun sadakati senin iyiliğinle garanti mi? Asla. Öyleyse Zeus aşkına neden onu gökyüzünde güneşin haline getirdin? Peki bir erkeğin bir kadınla asla yapmaması gereken başka ne var biliyor musun? Onu düzeltmeye çalışmak. Evet, doğru. Onun karmaşasında kahraman olduğunu mu sanıyorsun? Yeterince sabır, sevgi ve çabayla onu dönüştüreceğini, sonunda seni göreceğini, seveceğini, saygı göstereceğini mi düşünüyorsun? Ama Epiktetos'un senin kurtarıcı kompleksine ayıracak vakti yok. Bir adam bildiğinden bildiğini sandığı şeyi öğrenemez. Ve kardeşim, sen değişmek istemeyen birini değiştirmeyi bildiğini sanıyorsan hiçbir şey öğrenmemişsin demektir. Erkekler aslında asla onların düzeltmesi gereken bir şey olmayanı tamir etmeye çalışarak yıllarını harcıyor. Ve bütün bu süre boyunca küçülüyorlar. Erkeklikleri için özür diliyor, fikirlerini susturuyor, hırslarından ödün veriyorlar. Hepsi de yalnızca kendileri küçüldüğünde varlığını sürdüren bir bağı korumak uğruna. Bu aşk değil, bu ruhun hadım edilmesidir. Ve sen iyi adam olma bayrağı altında yavaş yavaş kanarken Epictetus çağların ötesinden sana fısıldıyor. Felsefeni açıklama. Onu yaşa. Öz saygından bahsetmeyi bırak. Onu göster. Standartlar hakkında vaaz vermeyi bırak. Onlara göre yaşamaya başla. Çünkü eylemlerin özellikle bir kadın uğruna ilkelerinle çelişmeye başladığı an kaybetmişsindir. Sadece kadını değil, kendini de kaybedersin. Ve kendini kaybettiğinde geriye ne kalır? Ödünlerle dolu boş bir kabuk. Komik bulmadığın esprilere gülmek. Bir zamanlar asla kabul etmeyeceğine yemin ettiğin saygısızlığa katlanmak. Ve bunu yeniden başlamaktan korktuğun için aşk olarak adlandırmak. Bu stoacılık değildir. Bu kendine ihanet etmektir. Ve hem krallara hem kölelere öğreten Epictetus sana acımazdı. Seni düzeltirdi. Önce kendine ne olmak istediğini söyle, sonra yapman gerekeni yap. Barış istedin. Peki neden topuklu ayakkabılarla kaosu kovalıyorsun? Kraliçe istedin. Peki neden yatağında bir tiranı tolere ediyorsun? Kendini bir erkek olarak tanımladın ama her gün sevgi dilencisi gibi davranıyorsun. Epictetus bunu trajik olarak nitelendirirdi. Zayıf olduğun için değil, ilahi doğuştan hakkını unuttuğun için. Özerklik. İzolasyon değil, özerklik. O der ki, hiçbir büyük şey aniden yaratılmaz. Zaman olmalı, elinden gelenin en iyisini ver. Geri kalan senin buyruğunda değildir. O halde sonuçları zorlamayı bırak. Fazla açıklama yapmayı bırak. Etkilemeye çalışmayı bırak. Bu güç değildir. Bu performanstır.
Ve dans ettiğin durum senin güvensizliğinle inşa edilmiştir. Görüyorsun, onayını kazanmak için fazla çaba gösteren bir adam asla saygısını kazanamaz. Neden? Çünkü kaybetme korkunu hissettiği anda onun seni sahiplenmiş olduğunu bilir. Bunu bir kadınla asla yapmamalısın. Onun yargıcın, terapistin ve tanrın olmasına izin verme. Çünkü bunu yaptığında ilişkiyi onun jüri olduğu bir mahkeme salonuna çevirirsin ve sen her zaman yargı altındasındır. Gerçeğini bastırırsın, kırılgan bir şekilde yürürsün, içgüdülerini ikinci kez sorgularsın. Hepsi onun onaylamamasından kaçınmak için. Ve bunu yaparken stoacı yaşamın özünü çiğniyorsun. Doğayla uyum içinde yaşamak, duygulardan korkarak değil. Epictetus öğretir. Sana hakaret eden ya da vuran kişi seni aşağılamaz. Seni aşağılayan, bu şeylerin aşağılayıcı olduğu yönündeki senin düşüncendir. Başka bir deyişle seni kötü sözlerle çağırabilir, seni kışkırtabilir. Ama tepki verirsen huzursuz olmayı seçmişsindir. Peki ne yapmalısın? Hareketsiz ol, sarsılmaz ol, özgür ol. Ama modern erkekler özgürlük istemiyor. Onlar izin istiyor. Değerli hissetmek için izin, fikirlerini söylem söylemek için izin, liderlik etmek için izin ve en kötüsü bu izni kadınlardan bekliyorlar. Ne kadar da eski bilgelikten uzaklaştık. Epictetus onay beklemedi. Ruhunun sahibi oldu. Bizi rahatsız eden, başımıza gelenler değil, başımıza gelenlerle ilgili düşüncelerimizdir. O demedi ki, gidip kapanış bul. Dedi ki, kendinin içinde netlik bul. Çünkü işte çoğu erkeğin kaçındığı gerçek. Güvenini dışarıya bağladıkça o kadar kırılgan olur. Her seferinde onun onayını pusula olarak aldığında kendi yönünü kaybedersin. Her seferinde gurur duymak için onun övgüsüne ihtiyaç duyduğunda gururun üzerinde kontrolünü kaybetmişsindir. Ve her seferinde değerlerin pahasına aşkı kovaladığında romantik değilsin. Kendinden sürgün edilmiş bir erkeksin. Peki bir kadınla asla ne yapmamalısın? Basit. Onun senin değerini tanımlamasına izin verme. İlkelerini onunla değiştirmesine izin verme. Duygularının hayatının hava durumu sistemi olmasına izin verme. Çünkü eğer bunu yapabilirse seni yaratabilir de yok edebilir de. Ve kendini yok olmasına izin veren bir adam aslında hiç adam değildir. Sadece her bakışta değişen bir yansıma, bir zamanlar bir şeyler için durduğunu unutan bir gölge. Görüyorsun, günümüz erkekleri sevilmedikleri için başarısız olmuyorlar. Kendilerini disiplin, sınırlar ve hayır diyebilme ile sevmeyi unuttukları için başarısız oluyorlar. Başına gelenleri kendi arzuların doğrultusunda şekillendirmeye çalışmamak.
Kendini başkalarının etkisine kaptırmamayı seçmek. Dilenmekten kaçınmak. Arkadaşlık uğruna ilkelerinden ödün vermemek. Epictetus demedi ki uyumlu ol. O dedi ki olayların istediğin gibi olmasını bekleme. Oldukları gibi olmasını dile ve iyi bir yol alırsın. Bu pasifliğe çağrı değildir. Bu detachment'a, sarsılmadan kalmaya, yalnızca doğayla uyumlu olanı istemeye çağrıdır. Ve kardeşim, sana saygı göstermeyen bir kadının peşinden koşmak doğal değildir. O muhtaçtır, zayıftır, senin seviyenin altındadır. Sen başka birinin çekim alanının yörüngesinde dönmek için yaratılmadın. Sen durmak, bir dağ olmak, bir yaprak değil, bir adam olmak için yaratıldın. Peki kaç kez onu sakin tutmak için gerçeğinden ödün verdin? Kaç kez onu üzmekten korkup içgüdülerini susturdun? Kaç kez değmez diyerek kendini kandırdın ama içten içe biraz daha öldün? Epictetus dedi ki, kendi kendisinin efendisi olmayan hiçbir adam özgür değildir. Ve biz, erkeklerin başkalarının duygularına bağımlı yaşadığı bir dünyada, kendilerini kral olarak adlandığı bir dünyada yaşıyoruz. Kendini güçlü sanıyorsun çünkü onun kaosuna katlanıyorsun. Hayır, güçlü olduğun an onun kaosuna ihtiyaç duymadığında hissedersin. Çünkü işte sana söylemedikleri şey, birçok kadın erkekleri zalimce test etmez. İçgüdüleri gereği adamın sallanıp sallanmadığını görmek, eğilip eğilmediğini görmek, omurgasını onun gülümsemesi karşılığında takas edip etmeyeceğini görmek için test eder. Ve çoğunuz yapıyorsunuz. Çiçeklerle, içten olmayan özürlerle, tutamayacağınız sözlerle ve artık istemediğiniz bir gelecek ile. Ama Epictetus bize uyardı. Biri sana kötü davranır veya senin hakkında kötü konuşursa bunu doğru olduğuna inandığı bir izlenimle yapar. O zaman onun senin doğru bulduğun şeyi takip etmesi değil, yalnızca kendi doğru bulduğu şeyi takip etmesi mümkündür. Bu ne anlama geliyor? Değerini görmesini sağlamak için onu ikna etmeye çalışmayı bırak. Göremezse onun amacı bu değildir. Saygısızlık ediyorsa bu onun doğasının davranışını belirlemesindendir. Senin değerinden değil. Ve onu anlaması için dileniyorsan, aşk için tartışmıyorsun. Kendi değersizliğin için tartışıyorsun. Bir adam bunu asla yapmamalıdır. Asla tanınma için yalvarmamalıdır. Değerini tartışmamalıdır. Bir kadına nasıl davranması gerektiğini öğretmeye çalışmamalıdır. Bu liderlik değildir. Bu teslimiyet hem de iyi türden olmayan bir teslimiyettir. Bir stoacı kovalamaz. İnşa eder, geliştirir, olur. Ve eğer kadın bunu görürse iyi, görmezse daha da iyi. Sen kurtulmuş olursun. Çünkü erdemli bir adamın yanında yürümek için yaratılmış kadın, sevgisini kazanmak için onun erdeminden vazgeçmesini gerektirmez. Onu fark eder. Ona uyum sağlar. Sakin gücünün altında gelişir. Ama erkek kendisi kayıp ise bunu yapamaz. Yumuşak, şekilsiz, belirsiz. Sen kimseyi kendini seçmeye ikna etmek için doğmadın. Sen defalarca kendini seçmek için doğdun. Özellikle zor olduğunda.
Özellikle uzaklaşmayı gerektirdiğinde. Özellikle birini yanında tutmak için standartlarını düşürmeye meyilli olduğunda. Çünkü eğer sevilmek için kendine ihanet etmek zorundaysan aldığın şey aşk değildir. Hoşgörüdür, kullanışlılıktır, cinsel bir değerle paketlenmiş koşullu sevgidir. Ve ödediğin bedel ruhundur. Epictetus bizden kadınlardan nefret etmemizi istemedi. Sadece bilgelik için konforu, erdem için onayı sevmemizi ve arzu edilmekle saygı görmek arasındaki farkı asla karıştırmamamızı istedi. Ama çoğu erkek bunu duymak istemez. Kendilerini saygısızlık eğitimsizliğine sahip olduklarına inanmaktansa aşk konusunda şanssız olduklarını düşünmeyi tercih ederler. Kendi teslimiyetlerini incelemek yerine onun tavrını suçlamayı tercih ederler. Ve işte büyük trajedi budur. Kadınların zor olması değil, erkeklerin yönsüz olmasıdır. Ve böylece verirler, verirler, verirler. Zamanlarını, enerjilerini, paralarını, duygusal kapasitesini. O kadar çok verirler ki huzurlarını korumak için doğduklarını unutururlar. Ve işte Epiktetos'un bırakacağı son uyarı. Keder ve korkudan uzak açlıktan ölmek, huzursuzluk içinde zengin yaşamak yerine daha iyidir. Başka bir deyişle, kaos içinde partnerli yaşamaktansa hakikatte yalnız olmak daha iyidir. Hiçbir şeye sahip olmamak ve kim olduğunu bilmek, onu sahip olmak ama aynadaki adamı tanımamak yerine daha iyidir. Artık kendine sabırlıyım deme. Değilsin. Korkuyorsun. Kendine sevgi doluyum deme. Değilsin. Bağımlısın. Kendine bu sadece bir dönem deme. Hayır, bu bir testtir ve sen yürümeyi reddederek bu testi kaybediyorsun. Çünkü bir erkeğin bir kadınla asla yapmaması gereken tek şey, onun sevgisini kazanmak için kim olduğunu ihanet etmektir. Bunu yaptığında diğer her şey çöker. Standartların, öz imajın, yön duygun ve en kötüsü kendi hayatını yönetme yetin. Eğer bugün duyduğun herhangi bir şey mideni burktuysa iyi. Bu içindeki eski ateşin uyanmasıdır. Bu senin kaygan ruh hallerine hizmet eden bir tahtı beslemek için burada olmadığını hatırlayan parçandır. Sen içsel bir krallık inşa etmek için buradasın. Sarsılmadan, kırılmadan ve satın alınmadan. Dünyanın seni soğuk diye adlandırmasına izin ver. Onun seni kibirli diye adlandırmasına izin ver. Zayıfların seni kopuk diye adlandırmasına izin ver. Sen anlaşılmak için burada değilsin. Sen sarsılmaz olmak için buradasın. Ve eğer içindeki o ateş uyandıysa susturma. Eskiden konfor diye adlandırdığın uyuşukluğa geri dönme. Çünkü uyanmaya başladığın an dünya seni tekrar uyutmak için uğraşacak. Sana çok sert, çok kapalı, çok erkek olduğunu söyleyecek. Ama kardeşim dinle. Sınırlar koymak sertlik değildir. Saygı talep etmek zalimlik değildir. Ve netliğini kaybettiren herhangi bir şeyden veya kişiden uzaklaşmak zayıflık değildir.
Duygusal olarak erişilebilir olman öğretilmiş ama duygusal olarak bağımsız olman öğretilmemiştir. Savunmasız olman öğretilmiş ama manipülasyona karşı savunmasız olmaman öğretilmemiştir. Önce samimiyet, sonra bütünlük araman için şartlanmışsın. Ve bunun karşılığında ne kazandın? İkinci tahminlerle dolu geceler, pişmanlıklarla dolu sabahlar. Başkaları için o kadar çok gerilmiş bir kalp ki artık kendi kalbinin nasıl attığını hissetmeyi unuttun. Ama işte bu dönüm noktan. Çünkü huzurunu geri kazanan, kendisine hizmet etmeyen şeyleri kovalamayı gömen bir adam dokunulmaz hale gelir. Artık duyulmak için sesini yükseltmeye ihtiyaç duymaz. Artık değerini kanıtlamaya ihtiyaç duymaz. Onu yaşar. Artık seçilmek için istemez. Seçer. Ve bu dünya için korkutucudur. Dilenmeyen, sevgisi karşılığında değerlerinden taviz vermeyen, kendisini görmeyen birinin yanında oturmaktansa yalnız oturmayı tercih eden bir adam, kadınlar için değil, onu küçük tutan illüzyonlar için tehlikeli hale gelir. Bıraklar buna yalnızlık desin. Bıraklar sana acımasız desin. Bıraklar seni itaatkar olmaya zorlamak için her kelimeyle boyasınlar. Ama bunu unutma, huzur her zaman birisiyle plajda gülümsemek gibi görünmez. Bazen huzur, kapıyı kapatmak, kilitlemek ve kendi düşüncelerinin güçle yankılanmasını duymaktır. Bazen huzur, cevap vermemeyi, açıklama yapmamayı, sadece seni sömürmek için açığa çıkaran insanlardan kapanış beklememeyi seçmektir. Ve eğer keder yükseliyorsa, bırak yükselsin. Bu zayıflık değildir. Bu, ruhun eski derisini dökmesidir. Bu sana öğretilmiş adamın ölmesidir. Hoşnut eden, tamir eden, sürekli özür dileyen gölge. Onu öldür. Çünkü onun yerine yükselen adam saygısızlıkla pazarlık etmez. Değiştiremeyeceği şeyler için acı çekmez. Ve sadece tüketmek için ortaya çıkan kadınlar için tapınaklar inşa etmez. Kalbini koruduğun için soğuk değilsin. Kullanılmayı reddettiğin için kırık değilsin. Ve artık birine yapışmıyor olduğun için kaybolmuş değilsin. Fırtınada nasıl durulacağını öğreniyorsun. Ve işte bu kardeşim, Stoacı gücün ilk dersidir. Epictetus bir zamanlar sahip olduğumuz şeylerin gerçekten alınamayacağını bildiğimiz için her şeyde disiplinle hareket etmemiz gerektiğini öğretti. Karakterin senin, zihnin senin, amacın senindir. Ve herhangi bir kadın sevgisi karşılığında bu değerlerden taviz vermeni talep ediyorsa o bir partner değildir. O, yüksek benliğine olan bağlılığını test etmek için gönderilmiş bir dikkat dağıtıcısıdır. Bu dünya, bir zamanlar hayalleri ve onuru olan, bunları dokunuş anları, övgü kırıntıları veya özlerini değil, sadece çabalarını seven biri tarafından istenilen boş arzular için takas eden erkeklerle doludur. Onlardan biri olma. Gerektiğinde sessizlikle yürüyen, umutsuzluk duymadan bekleyen, ibadet etmeden arzulayan adam ol.
Her güzel kadının bir nimet olmadığını anlayan adam ol. Bazıları ders, bazıları ayna, bazıları ise içindeki hala yumuşak olanı boğmak için gönderilmiş fırtınalardır. Ya sertleşmiş olarak yükselirsin ya da asla senin olmayanı tutmaya çalışırken batar gidersin. Bırak gitmesini. Sadece onu değil, yaşamak için ona ihtiyaç duyan kendinin versiyonunu da bırak. Alkışlamadan yeterli olmadığını söyleyen yalanları bırak. Erkekliğini görünmek için yumuşatman gerektiğini düşündüren zehri bırak. Sen bu dünyaya bir kadının sevgisinin yörüngesinde dönmek için getirilmedin. Sen buraya gerçeğinde sağlam durmak ve gücünü kaldıramayanların uzaklaşmasına izin vermek için getirildin. O yürüyüp gittiğinde bırak gitsin. Değerini test ettiğinde sarsılmaz kal. Ve dünya aşk için diz çökmeni istediğinde daha dik dur. Çünkü kendine ihanet etmeyen adam korumaya değer hiçbir şeyi kaybetmez. Ve işte bunu Epictetus sana söylerdi. Sevilmekten korkma ama kim olduğunu unutma korkusunu taşı. Kadınlara kızma ama bilgelikten saygı duy. Sevgi peşinde koşma ama huzurunu soğuk bir dünyada son ateşmiş gibi koru. Çünkü senden almak için tasarlanmış bir dünyada bir erkeğin huzuru son kalesidir. Ve eğer buraya kadar geldiysen, içindeki bir şey hala o eski ritimle atıyorsa, inşa etme, koruma, yükselme çağrısıyla hala canlıysa sıkı tutun. Özür dileme. Açıklama yapma. Sadece ilerle, sarsılmadan, kırılmadan, satın alınmadan. Şimdi dinle. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, seni durdurduysa, düşündürdüyse veya göğsünde bir şeyin yanmasını hissettirdiyse, o zaman bunun için bir şey yap. Beğen, paylaş, abone ol, kanalı destekle. Desteğin sadece benim için değil, henüz bunu duymamış her erkek için. Birinin uyanmasının nedeni ol. Onların farkında olmadıkları ateş ol. Çünkü Epictetus bize gerçeği verdi ama onu yaşamak bize kalmış.